Hop. Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir P U B G Mobile beta bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Fırat'la birlikte de ismi görünmüyor, isimler bug'a girmiş. Beta adı üstünde arkadaşlar, birçok şeyi var, hatası var. Beta olduğunu sürekli sürekli hatırlatmak istiyorum. Çünkü oyunda birçok bug ve birçok açık var. O da beta olduğu için. Yani burada oyunu deniyorlar, yeni modları getiriyorlar falan filan, lafı uzatmayalım. Yeni modu dört nokta iki güncellemesindeki yeni modu Segons'la birlikte inceleyeceğiz. Fırat'ın adı Segons, namı değer Segons arkadaşlar. Sizler de takip etmek isterseniz onu açıklamada bir yorum yapar, yorumunu sabitlerim, takip edebilirsiniz. Segons'la beta'yı deneyeceğiz baba. Beta'ya gelen yani yeni mod güncellemesi efsane olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz zaten. Arkadaşlar muhtemelen geyik diye bir şey yok. Öyle bir muhabbet duydum ama geyik de olabilir tahminimce, ama bence kelebek. Onun muhabbeti kelebek. Geyik var mı yok mu bilmiyorum. Böyle bir ama çok güzel bir kelebek şeyi var. Böyle kelebek kanatları veriyor size. Hareket hızı da çok yüksek. Muhtemelen o beta olduğu için aşırı derecede yüksek. Ben bu kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. Segons denedi. Ben kendim denemedim. O denerken ben onu izledim ufaktan ufaktan. Pochinki'deki alanda fazla bir şey çıkmadı. Betalarda biliyorsunuz, belki birçoğunuz biliyordur. Beta modlarında bir mod tam oluyor, bir mod eksik oluyor. Buradaki tam mod da galiba Yasnaya'daki mod. Ama modun yerleri belli. Modun yeri biri Pochinki'de, biri Yasnaya'da. Bu bence çok güzel olmuş. Bir de aşağıda Çince yazan bir ağaçlı maaşlı bir şey var. Milta'da görünüyor şu an. O muhabbeti de gidip göreceğiz. Segons oynarken o ağacı kesmişti. Bir şey öldürüyor falan, bir şeyler veriyor. Loot veriyor. Baya güzel loot veriyor. Onu da göstereceğiz size. Onun dışında genel haritayla ilgili bir değişim yok şu anda arkadaşlar. Bu değişim sadece yeni gelen mod için. Modun adı neydi kanki?
Unuttum vallahi ya. Bakarız bir daha ya.
Modun ismini unuttum. <laughs>
Unuttum onu valla. Ağaçlı maaşlı bir şeydi.
Modun ismini şimdi birazdan bakarız. Bir yere inelim. Segons bir yerden öğrenmiş. Ben bilmiyorum nereden öğrendiğini. Onun bakması lazım. Şimdi bir aşağı inelim bakalım ona birlikte. Böyle bir kombin yaptık arkadaşlar bu arada. Geçici verdi. Biz beta'yı ilk defa deniyoruz. İlk defa beta'ya girenlere de galiba böyle bir sürü denemelik kıyafet veriyor. Şöyle bir görüntü var. Bu görüntü beta mı değil mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şöyle birinci şahsa geçelim. Böyle şey gibi görünüyor arkadaşlar. Uzay filmi gibi görünüyor böyle. Çok otantik olmuş böyle. Egzotik mi desem, otantik mi desem, böyle kocaman bir ağaç var.
O ağaç bir küre içerisinde, görüyor musun Pochinki'deki yer?
Yeni mod tamamen gelsin de beta, beta'nın muhtemelen şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü sezonu bölümü çıkar mı bilmiyorum. Çıkarsa onu da zaten direkt size gösteririz. Arkadaşlar şimdi Yasnaya'ya girdiğiniz gibi böyle ufak ufak göreceksiniz. Bak böyle bir uzantılar var. Ağaç kabukları gibi falan. Dur nasıl ineceğim? Ha, şöyle.
Evin içinde ağaç var.
Evin içinden dolanıyor lan. Oha.
Evet.
Oha. Uy. Aa dur. Şu an bu bet, beta arkadaşlar.
Ama buradan geçilmiyor şu anlık.
Beta kesinlikle bir hata olacağını düşünmüyorum ben. Güncelleme olduktan sonra. Markete bir bakalım. Ben marketi merak ediyordum. Bir güncelleme var mı?
Markete bakalım.
Aha. Bu ne?
Silah niye böyle parlıyor?
Bu farklı bir silah kanka. Bu silah hem e, normal ateş ediyor hem de bomba atar gibi bir şey oluyor.
I got supplies.
Ha dur şöyle normal ateş ediyor.
Farklı bir modu var.
Şurada bir simge var galiba. Allah.
Gördün mü?
Uy. Şey gibi, Kar doksan sekiz gibi, buzlu kış diyarı Kar doksan sekiz gibi.
Evet.
Onun gibi düşünün. Tamam, fazla bir değişiklik yok gibi aynen.
Farklı yeni bir silah yok gibi.
Silahın bir olayı daha olacak gibi ya. Kanka open open diyorlar Fırat.
Ne o?
Open open diyor. Aha yerde bir şey buldum. Aha ne bu? Bir şey verdi.
Bakayım.
Scorpion Horn. Ha bu şey arkadaşlar. Scorpion Horn diye görünüyor. İngilizcem yok, lütfen dalga geçmeyin.
And the water forty-five below.
Akrep zımbırtısı, buna benzer bir şey buluyorsunuz bunu direkt zaten envanterinize düşüyor ve altta bir akrep işareti çıkıyor. Şöyle bastığınızda akrep geliyor. Valla bot da tam zamanında geldi. Dur bakayım. Şöyle şöyle. Uy hasara bak. Oha dur F P P'den bakalım. Öldü lan. Sen binebiliyor musun?
Aa bak yeşil şeyler çıkartıyorsun. Aa dur, binme işareti geldi.
Uy iki kişi.
Aa ben de binebiliyorum.
İki kişilik mi? Evet iki kişilik bu.
Evet ve bende bir tuş çıktı. Bak ben ona bastığım zaman.
Ne işe yarıyor tuş?
Bak ben yaprak aldım senden ha.
Oha oha oha.
Bak kaykay oluyor.
Oha o ne lan?
Bilmiyorum, bunu senden aldım.
Adana. <laughs> Hızlı gidiyor mu kanki?
<laughs>
Süresi var mı?
Bayağı hızlı gidiyor. Var var, bir süresi var.
Acaba ne kadar süresi?
Şu an dön- dönüyor etrafında, o bitecek herhalde. Şu an bitmek üzere.
Hmm.
Bitti.
He, bir daha bir daha al bakayım.
Bak bunu da şu an alamıyorum tekrardan.
Dur ben ben şey yapayım.
Bindiğim zaman he, belli bir süresi var.
Dur şu ateş etme. Şunu gösterdik arkadaşlar bot üstünde. Tamam. Bunu araçtan inelim. Gidiyor mu? Lan! Ya gitti.
Araçtan inince gidiyor. Onu bir daha şey yapacaksın.
Ha, tamam. Bu open, bu açılmıyor.
Buraya giremiyoruz. Büyük ihtimal bu beta'nın diğer versiyonu geldiği zaman kullanabileceğiz.
Bunun herhalde bir anlamı vardır ama ya, değil mi kanki?
Şu an daha yapılmamış galiba. E, vardır vardır yani bunu boşuna buraya koymamışlardır.
Mutlaka vardır. Tamam. Akrep'te size göstermem gereken başka şeyler de var. Aha. Adam geldi. Tamam. Akrebi göstereyim şimdi. La, gelsene. Aa gelmiyor buraya. Heh, buraya geliyor. Şimdi bota, botun, botun üzerinde bir şey göstereceğim size. E, buradan geçmiyor kanki.
Geçmiyor mu? Dur ben o botu sana doğru çekeyim.
Ha bot. Dur geçtim biraz. Botçuk gelir misin?
O binalara tırmanıyor gibi bir şey ama.
Valla. Dur bakayım. Aha. Aha.
Bot bey Allah bu ne lan?
Kanki çatıya.
<laughs> Binanın içine girsin.
Çatıya çıktım la. Aha burada bir şey var. Burada.
Aa loot bug'a girmiş herhalde. Aa yok lale.
Onu nasıl alacağız ha?
Bak bu tohum tohum tohum. Söylediğim tohum.
Oğlum nasıl alacağız ha?
Dur ben alabilirsem alacağım. Ha, aldın sen.
Aha aldım ben. Aldım. Dur, sakin ol. Silah attı yere. Tamam, bu botun üstünde bunu deneyelim. Çünkü bu bot geri zekalı. Buraya sıkışmış galiba. Oğlum ben mi hasar alıyorum?
Kaç mermide gitti?
Vallahi bilmiyorum ama bu hasar atıyor mu onu da anlamadım. Hasar atmıyormuş gibi görünüyor.
Hasar atıyor.
Allah.
Aa benim canım da gidiyor.
Hasar atıyormuş ya öldüğüne göre.
Bak attığı hasara bak.
Bakayım gidiyor mu canın?
Sana deneyeyim bak.
Dur bakayım.
Evet evet. Bak.
Aa, hasar atıyor lan bildiğin. Vur bakayım kanki bana. He, mi- minik gidiyor.
Çok az atıyor. Çok fazla atmıyor.
Tamam. Okey okey okey.
O bence beta olduğundan kaynaklı. Onu düzeltirler.
Olabilir kanki. Kelebeği de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle akreple hemen gidelim. Çiftleş, çiftleştirelim mi kanki?
Oha.
<laughs>
Tepeme çıktı.
Tövbe estağfirullah.
Mesafeyi de ölçelim. Uy. Uy. Vuruyor, vuruyor mu lan sence?
Bu- Bilmiyorum. Ha vurdu.
Aha vurdu lan. Oha. Yakın fight'ta arkadaşlar böyle böyle bir vurabiliyoruz mu?
Aa bak birbirimize vurabiliyoruz.
Hı?
Evet bak. <chuckles>
Hı? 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 Oha oha nasıl sektiriyor?
Gel versus.
Hayırdır oğlum?
He.
Hayırdır oğlum? Hı? Bak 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 bak. Ortalığa sıçmaya başladı bak. Bak.
<chuckles>
Bak zehirini zehirini kusmaya başladı. Bak bak hareketlere bak. Gel gel kanka gel. <laughs> Oha oha.
Bindiğin zaman sol altta bir şey var.
He.
Bak bir işaret çıktı.
Launch slide.
Heh.
Oy. Uy kaç kaç hızla gidiyor? Görünmüyor. Keşke görebilsek lan.
Yok hızı göz gözükmüyor şu an ama.
Zıplıyor mu? Zıplıyor. Vallahi zıplıyor.
Zıplıyor zıplıyor.
Vallahi. Bu ne? He, bu benim şey akrep. Akrep. Bu ne lan?
Bak bu bu.
Burada da mı var bu?
Evet evet varmış.
Tamam. Bana niye döndü? Neresine sıkıyoruz? Kafasına mı?
Kafa kafa.
He, öldü.
Öldü.
Tamam. Arkadaşlar oha çimler ne güzel oldu lan.
O zehirliymiş demek ki.
He, çimleri şey yapıyormuş arkadaşlar. Bu zehirliyormuş galiba. Çimleri kurtardık. Bir çimleri kurtarmadığımız kalmıştı, onu da yaptık. Aha.
Ya.
Ha?
Aa o kelebek o herhalde.
Kelebek bu mu? Aa!
Evet galiba.
Allah. Arkadaşlar bir de böyle bir kelebek var baba. Çok güzel. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Oha. Işınlandım mı lan? Ne yaptım ben?
Onlardan birisi yükselmek için.
He, şu yükseliyor. Bu yükseliyor.
Evet birine birine basılı tuttuğun zaman da aşağıya hızlıca inebiliyorsun.
Bayağı yükseldi. Bayağı yük- Oha, çok iyi. Buna basınca aşağı iniyor. Uy, çok güzel. Çok güzel, efektif olmuş lan. Patladı.
Onu evet evet onu bana yapsaydın diyecektim.
Oha.
Bana bir hasar oluyor mu? Dene onu bayağı bir yükseğe çık oradan bana vur. yüz metre yüz, yüz otuz metre yükseldin şu an.
Aha, geliyorum. Geliyorum. Ee, ee, yön veremiyorum. Yön veremiyorum.
Tam onu ilk bay, ilk nereye yaptığın zaman oraya gidiyor.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Uy, çok güzel efektif veriyor.
Onu atabiliyor musun mesela takım arkadaşına?
Bakayım. <laughs>
Mesela bak akrebe atabiliyoruz.
Tutamıyorum. Bunu bilmiyorum. Tutamıyorum şu an kanki. Heh, atılıyormuş. Atılıyormuş.
Aa, bot geldi. Dur botta deneyeceğim onu.
Tamam.
Bakayım bir hasar veriyor mu?
Olur.
Yok, bir hasar vermiyor.
Dur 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 dur. Böyle akreple baya yakın mesafede vuruyorsun böyle. Bir, bir sol, bir sağ, sonra bir kafa vuruyor.
Onu basılı tutup bırakıyorsun. Bak şu an sana geliyor.
Oy. Oy. Ha.
Bir zararı olmadı herhalde.
İyi. Hiçbir şey olmadı. Elimde bir şöyle bir tohum var. Bu tohumu böyle attım. Tamam mı? Ne oluyor lan? Ha, bot.
Bot.
Bu, bu tohumu attık, böyle çıkıyor. Buradan şu an bir şey alamıyoruz değil mi? Bir dahaki maça girdiğimizde sadece bunun için göstereceğim.
Evet.
Neredeyiz şu an? Yasnaya'nın A'sındayız.
Yasnaya'nın A harfinin orada.
A harfindeyiz. Bir daha buraya geldiğinizde buradan loot alabiliyorsunuz. Mesela burada haritanın istediğiniz bir köşesine tohumu atıp bir sonraki maç oraya gidip lootunuzu yapabilirsiniz mesela. Görüntü bozuldu.
Yani gizli, bak gizlendi şu an, gördün mü? Bu bir sonraki maçta buraya gelip buradan loot'unu alabiliyorsun.
Ha.
Ama belli bir süresi var. O süre dolduktan sonra loot'u veriyor. Yani üzerine birçok gül alabiliyorsun ama sadece bir tanesini tek ekebiliyorsun.
Hmm, tamam.
Örnek veriyorum, sen buraya loot'u, tohumunu ektin. Bir sonraki maç gelip buradaki loot'u almazsan o loot orada kalıyor. Diğer maçta kadar almazsan da yani başka bir tohum ekemiyorsun.
Ya ikinci tohumu almam lazım.
İlk baştaki ekmiş oldun. Ekimi alman lazım. Tohumu alman lazım.
Hmm. Hasadını yapmam lazım ya.
Aynen.
<laughs> İyi.
Ekip biçmen lazım.
O zaman üç dört maç böyle dört beş maç sonra da alabilirim yani oraya. Sanki gerçek hayatta bir şey ekmişim de onun hasadını yapacağım. E nerede bu?
Onu galiba sen ektiğin için tek sen görüyorsun şu an.
Ben göremiyorum bir şey. Nerede la o çiçeğim, nerede la? Burada bir yerdeydi de. Yani görünmesi lazım bence ya. Dolandırıldık la. Bu ağaçlar değil midir ya? <laughs> O kadar büyümemiştir arkadaşlar. <laughs>
Ya da bir sonraki maçtan mı? Belki o da olabilir bak. Bomba olarak gözüküyor yerde ama.
Bomba mı lan yoksa? Ha bu dur.
Yok.
Ananı avradını.
Aa, bak sağda işaret var. Ben de denesene. Oha! Bina içindekilerine hasar vermek için bu.
Fırat ben dolanıyorum.
Evet bak o solda sağda oklar var ya, onlarla yön verebiliyorsun.
Evet. Kendi kendine dolanıyor.
Sağda ışınlanıyor musun? Bassana bir sağdaki işarete.
Ay.
Oraya mı ışınlandın? Yok.
Ay. Geri attı beni. Yanına geldim. Aklımıza gelmişken şunu göstereyim. Artık kapıları içli ve dışlı açabiliyorsunuz. Muhtemelen bunu da getirecekler. Bak bunu ilk defa benden duyuyorsunuz. P U B G Mobile'a dört nokta iki güncellemesinde gelme ihtimali çok yüksek. yüzde yüz demiyorum ama çok yüksek. Varsa öyle bir şey gelecektir herhalde. Kapıyı isterseniz içe açıyorsunuz. İsterseniz dışa açıyorsunuz. Kendinizi açıyorsunuz. Manuele bastığınızda kapı açılmıyor.
Bakma.
Otoya bastığınızda, yaklaştığınızda kapı kendi kendine açılıp kapanıyor işte böyle böyle. Anladınız siz beni. Bu çünkü çok karmaşık yapmışlar. Burası biraz daha farklı lan sanki diğerine göre.
Milattan önceki atlar sonra G'ye dönüşmüş bir şeyler olmuş. Anlatmış burada bir şeyler.
La ben ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Ağacı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Ondan sonra bakalım çiçeğimiz açacak mı? Şöyle bir aa, inmem lazım. Biraz Bunun korumaları nerede bunun Fırat? Böyle yanına yaklaşınca hasar veriyor.
Bilmiyorum, bazen çıkıyor bazen.
He ben arkadaşlar bunun böyle korumaları var. Guardian. Sandığı direkt açabiliyorsun o zaman.
Yaklaşınca bunlar çıkıyor.
Öldü. He, bu ölünce ne oldu lan he? Bunu da böyle açıyoruz. Ne çıkacak acaba? Acaba ne çıkacak içinden? Aa, kıyafet verdi lan. Böyle bir loot verdi de herhalde daha iyisini verir ya. Öyle düşünüyorum ben. Neyse hızlıca hemen çıkalım.
Bence de.
Yasnaya'ya bir gidelim bakalım.
dokuz level oldum ya.
Oy maşallah.
Ben beta'da rank kasacağım.
<laughs> Arkadaşlar Segons bir challenge yapacak.
Fatih'e çıkacağım.
Beta'da Fatih'e kasma challenge'ı. Bu videoya bir milyon beğeni gelirse yapacakmış. <laughs> bir milyon beğeni yaptınız. Segons'ta beta'da Fatih kastı. Ve ben de size bin tane Royal Pass hediye ettim bir milyon beğeniye. Oğlum geliyormuş ama.
O gelir lan vallahi bak.
<laughs> Bir şaka, şaka, şaka arkadaşlar, şaka değil de. üç yüz elli var mıdır tanesi? üç yüz elli bin lira.
Sana söyleyeyim.
Ananı avradını. Bir şey diyeyim mi? Buna değer lan. Siz bir milyon beğeni yapın. Yap, bunu yapmayan Bayraen namert olsun. Aa, çiçek göründü. Çiçek göründü.
Oğlum sakin ol lan.
İkinci maçmış.
Tamam, ikinci maçta gözüküyormuş. Demek ki onun bir büyüme süresi varmış.
İki maç sonra. Hmm, tamam iyi, Yasna'ya da yakın geçti. O zaman sen senin çiçek olmayacak. Benim de iki dakika iki dakikası var.
Aynen, benim çiçek diğer maçta gözüküyor. Mamut'u mu diyorsun?
Arkadaşlar çiçeğim burada. Canım çiçeğim. Çok korkuttun beni. Seni görmeyi Allah seni görmeyince çok korktum. Görünüyor mu sende?
Ha, bende de gözüküyor. Bende de gözüküyor, evet.
He, tamam. Şu yaklaşma birader, bu benim çiçeğim.
Loot'u ben alabilirim. <laughs>
<laughs> Benim çiçeğim bu, yaklaşma. <laughs> Çiçeğimden uzak durur musun? Kaç saniyesi var bunun? otuz dokuz saniye. Saniyesi de görünüyor mu sende?
Hı hı. otuz yedi.
E benim e ben pişireceğim bu yerse. Aha açıldı.
T bas. <laughs> Evet.
Gel bakayım sen açmayı bir dene.
Evet, açabiliyorum. Open diyeyim.
Aç bakayım. Aç kanki.
Ya, takım arkadaşı dibine gelmedi mi bunu göremiyor. Oo, loot'a bak.
Ha, uy.
Ne verdi? Full M dört mü verdi?
Yani full M dört değil de full M dört veriyordur. Uzun şarjör verdi. Namlu ağzını verdi. üç x'ini verdi. Kit verdi.
Ee,
Arkadaşlar bu da böyle böyle bir çiçeği ekiyorsunuz. İki maç sonra giriyorsunuz. Böyle buradan hasat ediyorsunuz. Fırat da mesela buraya ekti. Şu direğin dibine ekti. on ikide bir sonraki maç.
aa, dur dur. Full M dört vermiş kanka.
Full M dört mü? Nasıl lan?
Evet, bu bendeymiş bak.
Ha, e dipçik.
Dipçiyi vermemiş. Ya da orada bir yerde.
Arkadaşlar sizce bu yolculuğun sonunda bu ağaca ağaç mıdır, çiçek midir, nedir bu, tövbe estağfurullah. Botu da bir öldürelim.
Sırlar dünyası bura.
Buna ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar böyle Aa, bu aşağıda bir şeyler var bak, görüyor musun?
Evet.
Değiştirmişler. Oha. Vay be.
Aa bir dakika, biz buraya <laughs> gidemeyiz. Bence vazgeç oradan.
Oğlum Fırat, bir şey görünmüyor.
Çok uzak. <laughs>
Allahu Ekber, yukarıya baksana.
Bence orası ışınlanıp gidilecek bir yer kanka. Onu
Bana da öyle geldi. Atlayalım mı? Atlarsak ne olur uçaktan?
ölürüz.
Atlayamıyoruz. Ne o lan?
Gördün mü? Ev gibi bir şey var orada.
Gördüm. Onun muhabbeti ne lan?
Hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar oraya gidelim mi? Bunu da bir yorumlarda yazın. Abi orayı çıldıracağım, merak ettim. Oraya git lütfen diyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Gideyim. Şuna gidebiliyoruz mu acaba ya?
Valla gidiliyor gibi ya. Bilmiyorum.
Oğlum çok, oha, çok şey görünüyor lan. Silahı bırak.
Şuradaki ağaç evin üstünde de bir şeyler var ya.
Watch out!
Şuraya da bakmak lazım. Bence bir sonraki videoda oraya gidelim.
Aa. Aa.
Hem buraya hem buraya bakalım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki beta videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Fırat'ı Segons'u takip etmeyi unutmayın. Kanalını açıklamaya bırakırım.